Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere müthiş bir oyuncuyla geldik. Sadece on yaşında anne kucağından yeni düşmüş minik bir kardeşimiz ve gerçekten çok ama çok yetenekli. on yaşında olmasına rağmen YÜCELİK ikiye kadar çıkmış bir oyuncu ve bakalım iddia ettiği gibi beş bronzu yenebilecek mi? Bakalım bu maçı kazanabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çok yetenekli dediğimiz gibi neler olacak onu hep birlikte birazdan göreceksiniz. Bir de geçen videoda söylediğim gibi yeni kanal açtık. İsmi Epha. Orada hikayeli oyunlar falan paylaşıyoruz. Oraya takip atarsanız bize çok büyük destek olur. Oraya takip atabilirsiniz. Eğer on bin abone olursa Kiraz saçını kel yapıyor, kaşlarını kazıtıyor. Onu da demin söz verdi bize, değil mi Kiraz?
Ya her şeyi düzelttim. Bunu asla es geçmiyorsun Asım.
Kanka bak, sen öyle bir söz veriyor musun, vermiyor musun?
Saçımı üçe vururum.
Saçını üçe vurursun. Tamam o zaman arkadaşlar bu videodan sonrasında o kanal on bin olursa Kiraz saçlarını üçe vuruyor.
Saçlarımı ellemem.
Ben de fotoğrafını size atıyorum. Çok da yakışıklı bir çocuk bu arada kendisi. Yakışıklı bir çocuk kel nasıl gözükür ben de çok merak ediyorum. Krize hoş geldin. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Hoş buldum abi.
on yaşındasın.
İyiyim.
beş bronzu yenebileceğini düşünüyorsun. Biz de sana güveniyoruz.
Evet abi.
Tamamdır. O zaman peki e-sporcu olmak gibi bir arzun, hayalin var mı?
Var abi.
İnşallah bir gün onu da başarırsın. Senden yapabileceğin en iyi performansı ortaya koymanı istiyoruz. beş bronzu yenersen de bizi çok gururlandırırsın. Belki ailen falan da izler. Onları da çok gururlandırırsın. Çok mutlu olurlar. Hadi başarılar diliyoruz sana. Videomuza başlayabiliriz diye düşünüyorum. Let's go. Bu şekilde adam olalım ama. Deminden beri saçma sapan şeyler yapıyoruz. Biraz bu ne ya?
Ben bir şey yapmıyorum. Niye bana attın ya suçu?
Sen kanka sen ya on yaşında çocuğa takdir aldın mı diye soruyorsun ya. Hangi üniversiteye girdin sorsaydın, var mısın sen ya?
Seni toparlamaya çalıştım ama toparlayamadım. O kadar kötü bir vahim durumdaydın.
O zaman Catari sağa geç kanka, niye çocuğun yanında duruyorsun? Catari var mısın Catari? Bak gitmiş gitmiş girmiş çocuğun yanına.
Geldim ya.
Kiraz harbi kel yapacak mı saçını? Şimdi maçımız başladı, bakalım on yaşında oyuncumuz neler yapacak? Eğimini bir izleyelim. Şimdi burada oy neler diyorsun? Oy oğlum bu ne? Cevher bulduk Kiraz. Kiraz bu çocuk çok tehlikeli Kiraz. Bu çocuk
T R Valorant yeni bir e-sporcu mu doğuyor?
abi harbiden Valorant'a yeni bir e-sporcu kazandırabiliriz bu videodan sonra. Bu çocuğu e-spor takımlarının akademileri mutlaka değerlendirsin derim. Oy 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 man. Evet.
on yaşında ya. on yaşında.
on yaşında oğlum. on yaşında sadece.
Asım on yaşında ekmek almaya gidiyordu sadece.
Yo bu arada alakası yok bu arada. on yaşında ben çok şey yapıyordum yani.
<laughs> Bir düşündü, on yaşındaki halini düşündü ama bir geçmişe gitti.
Öyle diyorsun ki. O yaşta ben top oynuyordum ya.
<laughs>
Futbol oynuyordum. Ah lan ne günlerde. Benim hakkımda bilmediğiniz kırk iki bilgi diye bir video hazırlayacağım. Ruhi Çenet gibi.
Konyalı mısın Asım sen?
<laughs> Hayır ne alaka? <laughs> Bu arada Ruhi Çenet'in YouTube kanalı yine çalındı mı acaba son dönemlerde? Peki harbiden şifresini Ruhi bir iki üç mü yapmış acaba?
Şifresini Asım bir iki üç yapmış.
Şimdi Bu arkadaş ikinci rounda da yine iyi başladı. Kiraz ne düşünüyorsun?
Ben net kazanacağını düşünüyorum bu arada.
Kanka çocuk inanılmaz eğimi var. Şuna baksana.
Çok solid bir aim ya.
Oğlum.
İlk round'dan belli etti kendini.
Oğlum şuna bak.
Umurumda bile değil.
Şimdi bronzların sadece klasiği var arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu geçen sefer sekiz yaşında yücelik olan oyuncuda da böyle yapmıştık. Çünkü arkadaşlar yaşları çok küçük olduğu için heyecanlanıyorlar vesaire. O yüzden direkt Vandallı beş tane bronz koyamayız. Onu e-sporcular bile yenemiyor çünkü.
Bir düşman kaldı. Dört.
Ama o yüzden bu şekil bakalım. Shadow.
Kör ahmaklar.
Abi bu arkadaş bu maçı kazanabilir diye düşünüyorum ama şimdi şöyle bir durum var. İkinci yarıda bronzlar maçı çevirebilecekler. Bombayı kurup uzaklaşıp uzaktan hafif hafif tararlarsa bile maçı kazanabilir bronzlar. O kısmı çok zor oluyor çünkü.
Bronzlara ben hiç şans vermiyorum artık.
Abi bu arada kazanabilir. Bronzlar da kazanabilir bu arada.
Ya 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 ben hiç şans vermiyorum.
Bu arada arkadaşlar Türkiye'ye taşınıyorum. Mersin'e taşınmak gibi bir hayalim var, planım var. Hayalim değil planım var. Kiraz da orada, gidip buluşuruz falan diye. Ama siz hangi şehre taşınmamı önerirdiniz? Onu yorumlara yazarsınız. Vallahi çok çok makbule geçer ya.
<laughs>
Çok makbule geçer. Çünkü bu hafta içerisinde arkadaşlar bir şehir bulmam lazım.
Yeter be adam.
Yorumlara mutlaka önerdiğiniz deniz kenarı olursa çok daha iyi olur. İnterneti iyi. Nezih bir şehir söyleyin de ben de taşınayım arkadaşlar. Oy bir dakika. Burada ikinci kill alabilecek mi?
Ha bekleyin, adamları bekleyin bak, pikleme.
İkinci kill'i de çıkarmayı başardı. Üçüncü kill de aldı. Oğlum çok iyi lan çocuğun. Sense de çok düşük gibi bu arada, fark ettin mi Kiraz?
Bunu ben fark et yani tam anlayamadım. Yani yüksek mi, düşük mü ya da orta mı?
Oy.
Anladı burada.
Kanka on yaşında var ya, taptaze refleksleri var. Bak bak şekil mekil de yapıyor bir de.
Hava falan da kaçtı artık. Oo, bu arada kaybedebilir.
Oo, kanka bu round'u gidebilir bu arada.
Tek mermi.
on dokuz canı kaldı. Shoulder pick atıyor. Öldü. Ah! Tamam ölmedi. Çok iyisin, bravo. üç sıfır ama
Yalnız heye- heyecan kendini nasıl belli ediyor aslında fark et.
evet evet. Ama dediğim gibi bu işin bir de ikinci yarısı var arkadaşlar. İkinci yarı bronzlar bombayı kurduktan sonra saklanacaklar var ya, hepsini bulup vurmak, üstüne bombayı çözmek çok zor olacak. Bakalım orada nasıl bir akıl yürütecek bu arkadaş. on yaşında bakalım nasıl taktik yapabilecek, nasıl bir plan kuracak, orasını çok merak ediyorum. Manisa'da olanlar varsa büyük ihtimal Manisa'ya gelebilirim. Buluşabiliriz. Kiralık ev arıyorum bu arada. Belki eviniz falan vardır. Komisyonsuz sahibinden.
Kanka mid yok. B'den B. Görüş alsanıza bir.
Dördüncü round. A side'a gelmeye karar verdi. Birazcık ıskalasa da altmış cana kadar düştü bu arada Omen. Bayağı bir hasar verdi. Oy! Omen'den güzel bir fight geldi harbiden.
Bekle bekle. Helal lan.
Lol lan.
Helal.
İlk roundu bronzlara kazandırdı Omen. Hem de tek başına. Bütün hasarı kendisi verdi. üç bir ile devam ediyoruz. Kiraz, nacizane yorumlarını alabilir miyiz?
Evet Asım.
Bir yayıncı olarak, bir YouTuber olarak senden.
Nacizane, nacizane yorumlarımı söylemek istiyorum ki.
on yaşında gencecik, taptaze, çıtır bir eğim. Şu anda yücelik olmasının sebebini de ben on yaşında ve heyecan, daha işte oyun bilgisi vesaire bunların oturmadığı yüz, yüzünden yücelik olduğunu düşünüyorum.
Kanka çocuk daha hayat bilgisi edinmemiş. Adam o <laughs> Valo'da yücelik üç olmuş. Yani ne oyun bilgisinden bahsediyorsun?
Tamam işte ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum arkadaşım. Yaşı küçük. Bir sene sonuna bile Radiant falan görebiliriz yani. Ben de ondan bahsediyorum.
Kanka bak on yaşında bize okulda yolu nasıl geçeceğimizi anlatıyorlardı. <laughs> Sağına bak soluna bak. Adam Valo'da en yüksek ranklara çıkıyor on yaşında. Yani bilemiyorum. Oğlum şuna bak, tek atıyor hepsine. Tınk tınk. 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 Prefire atıyor.
Oyalıyorum kanka ben.
Bin kanka dal dal dal.
on yaşında ne yapıyordun sen? Yürümeyi öğreniyordum abi.
Ben on yaşımda yapıyordum ya bir şeyler.
Mesela. Bir dakika, bu roundu, bu round sıkışacak galiba.
Spor yapıyordum.
Bu round sıkışacak galiba.
Bir düşman kaldı.
Oy sıkıştı ama kaybetmedi.
Son otuz saniye.
Bayağı da iyi pozisyon değiştirdi. Gerçekten bir fake geldi.
Fake verdi.
Kiraz nazar değdirdin çocuğu.
Eyvah eyvah. Ben hiçbir şey söylemedim be.
Kanka sen nazar değdirdin çocuğa ya.
E sen var mısın? Ben burada hiçbir şey söylemedim.
Oğlum sen var mısın? Çocuğa niye nazar değdiriyorsun?
Lan ben ne yaptım?
<laughs> Yazık lan. Acıdım la vallahi. Yani tam şaka yapıyorum. Sen değdirmedin. <laughs> Ay ben ne yaptım abi? Ben evde oturmuş televizyon izliyorum abi. Yemin ediyorum ben. Ay böyle.
<laughs> Ben burada oturmuşum yandan klavyemi temizliyorum.
Abi yemin ediyorum ben bir şey yapmadım ya. Arkadaşlar diyelim iş oldu da para buldunuz. Valorant puanı alacaksınız. Nereden alabilirsiniz? Açıklamadaki benim referans linkimle Vatan Game'den çok ucuz bir şekilde, hızlı ve güvenilir bir şekilde Türkiye'nin en iyi app'in sitesinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. O linkten gidersiniz. İlk alışverişinde ek indirim alma ihtimaliniz de var. Onu da söyleyeyim. Link açıklamada. Ee, inşallah paranız olur ve alırsınız. Geldik. altıncı round. Skor üçe ikiye üç iki şu an.
Arkalamayı deneyeceğim bu arada. Görüş alın siz.
Bu arada arkadaşlar benim de bir kızım var. Şu anda dokuz aylık. Büyüyünce ben de onu valocu yapacağım. Ya da yapmayacağım. Valocu yapmayacağım. Hayır. Kaleci yapacağım. Futbolcu yapacağım. Project Noer. Topları çok seviyor bu arada. Bütün gün toplarla oynuyor. Yemin ediyorum küçücük topları var böyle elinde tutuyor bırakmıyor. Bütün gün onlarla dolaşıyor. Onlarla uyuyor. Elinde tutup uyuyor. Babasından geçti ya. Benden geçti. Genetik genetik. Eski topçulardan kim geldi be Kiraz? Kiraz senle benim çok böyle benzer taraflarımız var.
Ah be Asım.
Sen de kaleciydin, ben de kaleciyim. Sen de malsın, ben de malım. <laughs> Çok, çok benzer yanlarımız var senin.
Vallahi öyle ya. Bizim kariyer açısından da çok benzer.
Tabi.
Onları çok açmıyorum da.
Tabi ben Atletico Madrid'de oynadım, sen Kayserispor'da oynadın.
Çok benzer.
Hayır, o bakımdan değil.
<laughs>
<laughs> Sen Atletico Madrid'de oynamadın bu arada, onu da söyleyeyim de.
Ya şaka. Oynadım bu arada, mal mısın? Kanıtlayayım mı?
Nasıl lisanslı Atletico Madrid'de oynadın?
Tabi. Tabi.
Sen denemeye çıktın Atletico Madrid'de, yalan söyleme.
Hayır. Hayır hayır. Abi bunların hepsini benim hakkımda bilmediğiniz kırk iki bilgi videosunda bulabilirsiniz. Onu yapacağım bu arada yakın dönemde. Yapalım mı Kiraz?
Oğlum sen futbolcu değişim programına gittin, yalan söyleme.
Hayır. Futbol. Oğlum o ne? Futbolda Erasmus mu ben, salak mısın? <laughs> Öyle bir şey mi var? <laughs> Futbolda Erasmus mu oluyor oğlum, sen ne anlatıyorsun? Ama bir şey değil mi?
Komik bir çocuğum ha.
Oğlum iyi fikir lan. Kiraz. Kalk yapsak.
Komik bir çocuğum valla.
Kanka futbol Erasmus yapsak mı? Öyle bir proje mi başlatsak? Hangi parayla <laughs> başlayacağız ki? Ne kadar param var bankada?
Ya bu kendimizi... Allah burada burada biraz maça odaklanır mısın?
Allah burada. Şudu Ryusei evet birazcık sinsilik yaptı.
Rakip kendinde ama kalpleri.
Kiraz ne kadar param var bankanda?
Benden elli lira çıkar.
elli lira senden çıkar. Hadi yetmiş de ben koyayım. Başlar mıyız bu projeye? Bir dakika.
Nasıl bir proje başlayacağız böyle?
Adam.
Zafer hayat.
Aa bir dakika bu ne? Aa yazdı, üst yanına da kalp koydu. Bir dakika. Oğlum yoksa on yaşında kız arkadaşım var. Oğlum on yaşında bana mı atmış olabilir?
Sen olabilir misin?
E, Asım ondan mı yaptı acaba? Bir dakika. Çok merak ettim şu an.
Asım adını hatırladı.
Umarım kız arkadaşı yoktur. on yaşta çok erken.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar artık odaklanması lazım. Birazcık maçı kazanmak için bir şeyler yapması lazım. Shadow bu round olabilirsin hadi oğlum. Güveniyoruz sana. Arkadan gelenler var, arkadan gelenler var, arkadan gelenler var. Aa gelenler yokmuş arkadan. Geri dönmüşler. Spike'ı unuttuğu için Spike'ın üstüne döndüler.
Bir düşman kaldı.
Aa biri daha var. Dikkat et ne olur. Çok iyisin oğlum. Busun oğlum, helal.
Adam tadam.
Helal helal, gerçekten helal. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Bak senin, sana ne yazmış? Sana yazmış oğlum.
Canını yaksa da burası ve
Nerede?
Ne diyorsun ya sen on
Nerede?
onun için can alır.
yaşında çocuğa yok kız arkadaşım var falan.
Kanka ne bileyim ben, bana yazacağını ben, bana kimse Asım demez ki.
Çocuk seni sevdiği için aa kalp ya.
Ben de o zaman ona yapayım dur. Shadow kalp yapayım canım arkadaşım, canım kardeşim. Ben ne bileyim oğlum, bana kimse Asım demez ki, bana herkes Epha der.
Niye adını bilmiyorlar mı Asım diye?
Yok bilmiyorlar. Türkiye'ye geleyim senle Hatay'a gidip yetmiş altı santim Hatay dürüm, zurna dürüm yemedik mi?
Evet. Yaparız. Yakın zaten.
Yakında gidek mi? Yapar mıyız öyle bir şey?
Gideriz canım.
Phoenix düştü.
Seni bir memlekete götüreyim.
Yakıştıramadım.
Sen Hataylısın değil mi? Plakanız neydi sizin bu arada?
Kör ahmaklar.
otuz bir.
Kör ahmaklar.
<laughs> Komikti bu arada. Shadow değil miydi kanka? Çok ciddisi bu arada.
Göremeyeceksiniz.
Kiraz komikti bu arada.
Ha? <laughs> Oğlum.
<laughs> Sen çok ciddisin ha.
Sen hiç maça fokus değilsin ama fark ettin mi?
Kanka ben maça fokusum bu arada. Sona kalan bir oyuncu var. Ve bakalım Shadow Kane'i düşürüp bu roundu kazanabilecek. Maçı kazanabilecek mi? Benim için en önemlisi o bu arada. Antalya'ya gel diyenler var chatten. Kick chatimizden. Antalya'ya gelmek isterim de Antalya çok pahalı arkadaşlar. Burada Kane bombayı çözmek için oturdu ama fake attı. Bakalım onu da düşürerek Shadow skoru beş beşe getirdi. Gerçekten inanılmaz iyi bir aim'i var.
Gölgenin öz oğlu ya.
Bu çocuk büyüyünce çok tehlikeli olacak, ben söyleyeyim size. Haberiniz olsun. Biri demiş ki Niğde'ye gelme abi. <laughs> Herkes diyor ki Kütahya'ya gel, ne bileyim İstanbul'a gel. Biri demiş ki Niğde'ye gelme abi demiş.
En azından bir yer eledi bizim için sağ olsun. Kaldı seksen.
Kralım ya, çok farklı bir insan, harbiden helal olsun. Burada Reyna'yı yakalayabilecek mi? Sinsi bir pusu hazırlamış kendisi.
Gerçekten sinsi kurt.
Planı işe yaramadı. Omen'in ikinci kill almayı başardı. Bomba üzerine direkt bombayı kurabilir. Ah, burada I S O'yu az daha yakalıyordu ki Phoenix'i de düşürdü.
Bir düşman kaldı. Dört.
Shido yakalandı ve sona kalan Kea var. Bakalım Kea'yı da düşürüp roundu kazanabilecek mi?
Gördü galiba. Şimdi biliyor. Kule gidiyor. Aa, gitmedi.
Evet, burada Shadow Kea'yı da düşürerek skoru altı beş yaptı. Gayet iyi bir comeback geldi. İyi başlamıştı.
Taraf önce son tur.
Sonra beş round arda arda kaybetti ve şu an iki üç roundu yine arda arda kazanmaya başladı.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Bir dalgalı bir maç dönüyor.
Performans.
Evet, performans dönüyor. Çok sağ ol yine toparladığın için. Iğdır'a gel diyen var.
Ama önemli olan tabii şimdi bir sonraki round daha çok.
He? He? Vallahi mi? Öyle mi olmuş? İzliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Burada Phoenix.
Phoenix düştü. Titriyecekler.
Ardından Shido Ryusei. Animeci arkadaşımız.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Kendisi bir...
Göremeyeceksiniz.
Ah lan. Ah lan. Keşke bu roundu kazanabilseydi.
Enti, enti.
Evet, evet, evet. Çok ente. Sıkıntı yok. Bence yine iyi bir skorla bitirdi. Kiraz, ne düşünüyorsun? Bence çok başarılı bir e, skor.
Ben burada ilk iki roundun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer burada ilk iki roundu direkt kaybedip geriye düşerse toparlayamaz. Ama ilk iki roundu da alıp ne yapalım?
Bence şöyle yapalım. He? He kanka, öyle mi olmuş? Şey, <laughs> Krizi. Kankacığım hoş geldin bir daha. Şey diyeceğim, eline koluna sağlık, çok iyi bir aim'in var.
Hoş bulduk.
Harbi diyorum. Ciddi diyorum. Şimdi senden şunu isteyeceğim.
Teşekkürler.
İkinci yarıda pistol roundlarına odaklanmanı istiyorum ve pistol roundlarını kesinlikle kazanmanı istiyorum. Artık gözümüzde kazanmış kadar varsın. Harbi diyorum, bu yaşta bu aim, bu performans çok iyi. Birazcık daha odaklan. Kendine de güven. Bu elleri de al. Maçı da kazanma ihtimalin var her türlü. Haydi sana güveniyoruz. Yapabilirsin, başarabilirsin.
Tamamdır.
Seviyoruz seni. Kiraz, bir şey söylemek istiyor musun arkadaşa?
Ee, senin sevgin de var. Nasıl? İyi motive ettim değil mi?
Kiraz galiba bayağıdır internete girmiyorsun sen. O iki bin yirmide kaldı onlar, biliyor musun?
Sen bu kurtlar sofrasından Çıkamaz.
Çıkamazsan ona yanarım. Bu şarkıyı Krizi'ye, Shadow'a ithafen açtım. Kurtlar sofrası yani bronzlar sofrası. Bakalım bu kurtlar sofrasından Shadow nasıl çıkacak? Oğlum adam pistolü yok. Aa harbi lan. Ne pistol roundu diye şey yapmışız biz sabahtan beri. Oy çok tehlikeli bu arada. Sona kalan sadece iki kişi var. Omen'le Phoenix. Bakalım düşürebilecek mi ikisini de?
Bir düşman kaldı.
Phoenix'i düşürdü. Omen'i de düşürdü. Çözme ihtimali var mı? Yetişir mi? Yetişti oğlum. Oğlum helal lan sana. Oy. Oğlum çok havalı, çok karizmatik bir çocuk ha. Fark ettin mi Kiraz?
Tabii canım. Yani şöyle söyleyeyim.
Harbi diyorum bak chat.
İlk ele alması çok önemliydi biliyor musun?
Çok önemliydi. Evet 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 çok önemliydi. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ekonomi diye bir sıkıntı olmadığı için aslında ikili alıp almaması çok da önemli mi bilmiyorum. Yani sana çok da katılamıyorum. Almasa yine çevirebilir. Düşün netice olarak, ekonomiksel olarak.
Hayır. Psikolojik olarak. Bunu senin anlamamana hiç şaşırmadım.
Şimdi psikolojik olarak sen benim üstüme geliyorsun ha.
Psikolojik olarak.
Kanka R D R R P yapmadık mı? R D R ikide R P. Cowboy R P'si.
Ben indireceğim bu akşam.
Oh. Taramasa var ya. Dekli denese alırdı aslında. Bakalım orada bir Phoenix var.
Spike yerleştirildi.
Ve Kia çok hareketli bir arkadaş. Durmadan pik atıyor. Öldü. Ardından bir de Omen var.
Beyler zamanla. Zaman oynayak.
Artık oynaması lazım, hızlandırması lazım. Zamanı bitmek üzere. Bakalım yapabilecek mi? Main'den oynamayı tercih etti. Omen'e bak.
Bir düşman kaldı. Dört.
Burada I S O'yu da düşürdü. Sona kalan bir de Phoenix var bakalım. Phoenix yakalayabilecek mi Reyna'yı? Yakaladı da çözebilecek mi?
Yetişti. Yetişti. Ah be!
Ah lan.
Sıfır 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 sana olan sevgim sıfır Asım.
Oğlum ben ne alaka ya? Ben ne yaptım oğlum? Oğlum niye bana niye bana sarıladın yine?
Çok üzüldüm şu an ya.
Evet geldik. on beşinci round arkadaşlar. Vallahi bronzlar B'de mangal yakıyor.
Spike yerleştirildi.
Ateşinde ısınıyorlar. Bakalım. Shadow.
Mangal deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
Kanka mangal yapmadık mı Mersin'de senle? Kanka.
Közde bir Türk kahvesi mi?
Oo.
Izdıraba gerek yok.
Şu an heyecanlandım. Türkiye'ye gelmek istiyorum. Arkanda arkanda ağlan. Ağlan ağlan. Bu arada arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse Kiraz'la yağlı güreş yapıyoruz. Tamam mısın?
Emin misin?
Eminim. Kaç kilosun?
yüz yirmi. bir doksan iki boyum var.
yüz yirmi.
Eminsin?
Abi o zaman yirmi bin like gelirse yağlı güreş yaparım bu arada.
<laughs>
Kanka <laughs> yani şimdi o riski almak için de yani değmesi lazım biliyor musun? yüz yirmi kilosun. Ben de yüz kiloyum aslında. doksan altı kilo da benim. bir seksen dörtüm ben de. Aslında kafa kafayız ha. Denksin yani. yüz yirmi kilo adamdan da dayak yemem yani.
Allah Allah.
Harbi yirmi bin like gelirse Kiraz'la yağlı güreş yaparız bu arada. Hiç sorun yok. Tamam mı Kiraz? Söz lan.
Geliyor mu peki yirmi bin like?
Söz lan. Gelir mi bilmiyorum ki. Gelmez herhalde.
Spike yerleştirildi.
yirmi bin like aldığım oldu. otuz kırk bin aldığım da oldu. elli altmış bin like aldığım da oldu bu arada eskiden de. Şimdi bu videoya gelir mi onu bilmiyorum. Lan! Ah lan. Bir tık daha dikkatli olsa var ya.
Ya sonuç ne olursa olsun ben inanılmaz beğendim ya gerçekten.
Bence de. Bence de çocuğun aim'i çok iyi. Ama bir dakika, maçı bitirip
Ya bir yeteneği var, o çok a- bariz belli yani.
aşikar. Evet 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 evet. Senin kelime derecen birazcık küçük olduğu için o yüzden ben sana daha böyle kaliteli kelimeler söylüyorum. Aşikar falan. Senin bilmediğin kelimeler.
Aşikarla bu konunun hiç <laughs> alakasının olmaması benim söylediğim şeyle.
Kanka sen şey diyor mesela, sen diyorsun ki bu arkadaşın aim'inin çok iyi olduğu belli diyorsun. Ben diyorum ki aim'inin iyi olduğu çok aşikar diyorum.
Tamam.
Hangisi daha havalı? He? Ey.
Ha tamam. O öyle kullandıysan okey.
Ee, tabii tabii öyle kullandım. Helal olsun de. Helal olsun de.
Helal olsun.
Çok iyisin de. Chat çok iyisin de.
Onu diyemem ya.
Chat sen de çok iyisin de chat. YouTube.
Onu demeyeyim ya.
Oo. Şimdi sona kalan üç kişi var. Güzel. Daha bomba kurulmadan iki kişiyi indirmeyi başardı. Burada Reyna'yı yakalaması çok önemli. Jett'le Reyna bu arada crossfire yapmışlar.
Spike yerleştirildi.
Bak şunu fark ettin mi? Deminki round midden giderken pusuya düştüğünü hatırlayıp şu an direkt main'den e, kendi base'inden dönmeye karar verdi. Fark ettin mi? Bak çok zeki. Çok zekice bir hareket.
Hmm, öyle miymiş?
Öyle olmuş. <laughs> Öyle mi olmuş kanka? Vallahi mi? Aha. Aha. Evet, büyük hata. Çok amatörce. Abi bu Reyna var ya. Allah çok iyisin.
Eee, zaman oya sık arada sık falan bir şeyler yap.
Aha. Aha. Bomba bitecek. Yetişti mi? Yetişemedi. Yetişti mi?
Yok canım. Çok uzak.
Ah lan. Bak sahibinden e-mail gelmiş. Favori ilanınızın fiyatı düştü diye. Kanka sahibinden insanlar ne yapıyor biliyor musun? Evin fiyatını yirmi iki yapıyor. Sonra yirmi beş yapıyor. Sonra yirmi dört buçuk, yirmi dört, yirmi üç buçuk diye aşağıya yatıyor. Millete bildirim atıyor durmadan. Şerefsizlere bak. Hangi şehir burası? Kocaeli Kartepe. <laughs> Hani Mersin'den taşınıyordun lan?
Bu arada doğru site'da. Çok önemli.
Spike yerleştirildi.
Oy.
İkili, uf, ikinciyi de buldu.
Of.
Shadow.
Ultisini de açtı. Vallahi Reyna'yı da yakalayacak.
Hadi buradan bu, bu eli verme. Hadi bu eli verme buradan.
Jet'i de Jet'i de pişman etti piklediğine. Ama burada Omen'den.
Ay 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 ay.
Ah lan. Oğlum kazanamayacak gibi duruyor ama bir motive mi etsek kendisini?
Hemen hemen.
Krizi kardeşim benim. Bu maçı kazanırsan sana benden bıçak skini lan. Tamam mı?
Oy.
Tamam mı? Haydi oğlum vallahi kazanabilirsin. Kazanırsan sana benden bıçak skini. Ne istersen artık onu da söylersin, fark etmez. Yeni setim can isteme de ne istiyorsan iste. O pahalı çünkü bir tık. Tamam. Harbi diyorum yani. Hadi oğlum güveniyorum ben sana. Mü- müthiş motive ettiğimi düşünüyorum. Yani bıçak bıçak skin de yok. Battle Pass bıçağı kullanıyor.
Ya e, her şey iyiydi de yeni set niye demedin onu.
<laughs> Kanka bir tık pahalı ya.
Belki yeni sette.
Kanka çok zor, çok zor.
Gördün mü? Çok iyi motive etmişsin gerçekten.
Bizi şaşırtması lazım. Demin de mesela altı üçten beş üçten altı beşe getirmişti maçı. Yine yapabilir mi? Yapabilir ama şu an yanlış site'da yine ve bu sıkıntı. Keşke top mid'de oynayıp ona göre sese göre hareket etseydi çok daha iyi olurdu. Burada Omen'i düşürebilecek mi? Omen. Evet, Omen'i düşürdü. Ardından çok aralarında kaldı ama E ile kaçmayı başardı. ISO'yu da düşürdü. Çok iyisin. Jet'i gördü. Reyna'nın da yerine tahmin ediyordur diye düşünüyorum.
Bir düşman kaldı.
Evet, Reyna'yı da gördü.
İyi. Onu da gördü.
Hadi oğlum başarırsın lan.
Artık hızlı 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 yaralaması lazım bir şekilde. Oo, çok güzel.
Oğlum helal lan sana. Döndü lan maç. Helal oğlum sana, döndü lan. Let's go. Kiraz, bir hayvan olsan hangi hayvan olurdun? Bence sen tavşan olurdun.
Ee,
Zafer hayattır.
<laughs> Tavşan daha çok yakışır sana.
ayı.
Minik. <laughs> yüz yirmi kilo.
Spike A'da düştü. Çürü.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oğlum çocuk ne yapıyor? Vallahi helal olsun, on iki dokuz.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Oğlum çevirir lan maçı bu arada.
Gerçekten ben kazandığını görmek istiyorum ya.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
İnşallah kanka. İnşallah bakalım. Geldik. Sonraki rounda bakalım. Bu round neler yapacak? Shadow Omen'i düşürmeye başardı. Bomba kurulacak.
Spike yerleştirildi.
Kuruldu bile. Burada Jett ve Reyna midde kapalı kalıyorlar.
Titriyecekler.
Jett'i Reyna'yı düşürdü. Jett'i de düşürdü. Gayet iyi. Roundu kazanma ihtimali çok yüksek.
Bir düşman kaldı.
Iso'yu da düşürdü. Sona kalan sadece ve sadece Phoenix var. O da çok uzakta. Onu da düşürecek muhtemelen. Onu da düşürdü. on iki on. Döndü oğlum, döndü. Hadi bakalım. Sadece on yaşında ve yücelik iki olan bu arkadaşımız vallahi maçı çeviriyor. on iki on.
A- Asım senden iyi oynuyor bu arada.
Maç skorunu maç skorunu arkadaşlar şu an aşağı inerek yorumlara yazabilirsiniz.
Düşmanınla göz göze.
Ama ileri sarmadan yazın.
Daha iyi nişan alırsın.
Tahminlerinizi yazın. Benden iyi oynuyor mu bilmiyorum ama senden kesin daha iyi oynuyordur.
Benden iyi oynuyor zaten. Senden de iyi oynuyor. Senden iyi oynadığım için senden iyi oynuyor diyorum.
Sen benden iyi oynuyorsun öyle mi dedin? Gel lan bir ve bir gel. Yiyorsa.
Gel.
Gel lan. Biz de seninle <laughs> biz de seninle her fantezi yaptık.
Durdurun videoyu.
<laughs> Güreş yaptık. <laughs> Bir ve bir attık. Mangal yaktık.
Senin benimle derdin ne ben anlamıyorum.
<laughs> Mangal yaktık. Bir ve bir attık.
Zeylece video mu çekiyorsunuz? Sizin burada özel hayatınızı mı dinleyeceğiz?
<laughs> Ah. Burada İso arkalamıştı.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Phoenix'i düşürdü. Sonra kalan Jet var.
Aman aman aman. Aman.
Evet, Jet'i de düşürerek skor on iki on bire getirdi. Helal oğlum sana.
Aymen'in oğlu ya, Aymen'in.
Aymen'in oğlu bu arada harbiden.
Bir derin nefes alın.
Böbreğini verir misin birini?
Birine.
He. Vermezsin değil mi?
Bu arada da vermem ya.
<laughs> Vallahi ben de vermem. <laughs>
<laughs> Veren de maldır bence.
Veren de maldır arası.
<laughs>
<laughs> Oy. Lan. Oğlum maç gidiyor. Hadi oğlum.
Bir düşman kaldı.
Yapma lan. Bomba patlayacak.
Yapma be, yapma be.
Ah lan.
Vur onu. Vur.
Ucuzcu. Saldıranlar kazandı.
Ben bu çocuğu yine de alkışlıyorum arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir oyuncu. Kendi yaşına göre çok ama çok yetenekli chat. Siz de bir alkış lütfen. Siz de bir alkış hemen ekrana da verelim. Çok ama çok iyi oynadı. Hemen kendisini çağıralım. Kankacığım eline koluna sağlık. Çok çok iyi oynadın gerçekten. Benim gözümde kazandın da diyebiliriz. Çok yetenekli ve çok kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Var mı söylemek istediğim şey?
Abone olsunlar her yerden. Takip etsinler.
Ya, öyle yapsınlar. Senin YouTube kanalın var mı bu arada?
Var evet.
Senin YouTube kanalında açıklamaya bırakıyoruz. Kendisine destek olmak isterseniz takip edip abone olabilirsiniz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Kiraz, var mı söylemek istediğim şey?
Ben gerçekten çok yetenekli buldum seni.
Tabii.
Ee, eğer böyle bir hayalin varsa e-sporcu, umarım hayallerine ulaşırsın. Başarılar diliyorum.
Kesinlikle. Eğer böyle bir hayalin varsa da kesinlikle bunun arkasından gitmeni öneriyorum ama derslerini aksatmadan.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Eline koluna sağlık diyoruz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.